Ey iyiyi, doğruyu ve güzeli belirleyen, en iyisini bilen Allah'ım, her konuda doğruyu, iyiyi ve güzeli görebilmem, bulabilmem ve yapabilmem için bana hikmet, hidayet, istikamet, cesaret, sabır ve metanet ver. Doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden, çirkini güzelden ayırt edebilmem için basiret, anlayış, kavrayış ve ilim ver. Sapmaktan ve insanları saptırmaktan, düşmekten ve başkalarını da düşürmekten, ayağımın kaymasından, başkalarının ayağını kaydırmaktan sana sığınırım Allah'ım. Rahmetinin sonsuz ifadesi olan yağmurlarla yeryüzünü yıkadığın gibi manevi rahmetin olan İslam'la kalbimi, aklımı, ruhumu yıka ve temizle. Küfür, riya, inkar ve günah kirlerinden beni arındır. Yağmurla ölü toprağa hayat verdiğin gibi imanla gönlümü ve hayatımı canlandır. Günahların, isyanın, şükürsüzlüğün kalbimi ve ruhumu sarıp öldürmesine izin verme Allah'ım. Ey tüm yolların sahibi, yollarımı iyilere kesiştir. Salih kullarını karşıma çıkar. Beni benden iyilerle karşılaştır. Beni dünyada ve ahirette iyi kullarına yoldaş eyle. Zalimlere, kötülere, art niyetlilere, kafirlere ve günahkarlara yoldaş olmaktan sana sığınırım Allah'ım. Beni yaratan, beni benden ve herkesten daha iyi tanıyan, zayıflıklarımı, zaaflarımı en iyi bilen sensin. Nefsimin, zaaflarımın etkisiyle yaptığım hatalarımı, işlediğim günahlarımı, düştüğüm kötü durumları, yanlış düşüncelerimi sen bağışla. Senin affın ve merhametin olmasa kime gider, kimden medet umarım? Kusurlarımı, eksiklerimi, yetersizliklerimi sana arz ediyorum. Beni bağışla. Hesap günü huzurunda mahcup etme. Dünyada utanç içinde bırakma. Senden güç, kuvvet, sabır ve dayanma gücü istiyorum. Dünyalık dertlerin ve sıkıntıların belimi bükmesine ve beni ezmesine izin verme. İşlerimi kolaylaştır. Zorlukları aşmama yardım et. Tembellikten, miskinlikten, acizlikten ve çaresizlikten sana sığınıyorum Allah'ım. Amin.